Ben Aysel Özkan, Niğdeliyim. dokuz yıldır halter sporuyla ilgileniyorum. Ee, yurt dışında birçok madalyam var. Dünya üçüncülüğüm var. Avrupa'da ikinciliğim var. Büyükler Avrupa'da e, iki tane üçüncülüğüm var. Ee, kız kardeşim Cansel'le birlikte başladık halter sporuna. Beden eğitimi öğretmenimizin de tavsiyesiyle başladık. Biz aslında Cansel'le ikimiz atletizmciydik. Bir gün sahada koşuyorduk. Beden eğitimi öğretmenimiz bizi izliyormuş. Ee, yani sonra e, geldi şey dedi bize, sizden dedi çok güzel, yani çok iyi halterci olur, fiziğiniz haltere çok yatkın dedi. Ee, sizi dedi halter sporuna başlatacağım dedi. Biz önce inanmadık Cansel'le ikimiz. Sonra aradan bir hafta falan geçti. Ali Hoca e, halter malzemelerini getirmiş salona. Bizi çağırdı. Yürüyün dedi, sizi haltere başlatacağım dedi. Öyle halter salonuna gittik ve başladık. iki bin dokuz yılında babam vefat etti. Babam vefat ettikten sonra e, aile ve sosyal politikalara bağlı çocuk evlerinde kaldık ikimiz Cansel'le. Orada spora devam ettik aynı zamanda. Milli takımlardaydık zaten sürekli. Yani birbirimize destek oluyoruz. Yani ikimiz açısından da çok güzel bir şey bence. Avrupa'da şampiyonluğum var, dünyada üçüncülüğüm var. Kız kardeşimin dünya şampiyonluğu var. İlk gittiği yarışmada dünya şampiyonu oldu. Ben altmış dört kiloda yarışıyorum. Bugüne kadar koparmada yüz üç kilogram kaldırdım, silkmede yüz yirmi üç kilo.
Peki hedefin nedir?
Hedefim önümüzde şimdi Avrupa Şampiyonası var. Onda şampiyon olmak. Ondan sonra dünya şampiyonamız var. Orada inşallah bir madalya almak. Çünkü orası biraz zorlu geçecek benim için. İlk üçe girebilmeyi hedefliyorum. Her halterci gibi Naim Süleymanoğlu'nu idol olarak alıyorum.
Halter sporuna beden eğitimi öğretmenimizin yönlendirmesiyle başladım. İlk başladığım zamanlar kilo kaldıramıyordum. Kardeşimin kilolarını takarak bu spora başladım. İlk başta çok zor gelmişti ama sonra alıştım ve sevmeye başladım bu sporu. Avantaj, en büyük destekçim yani kız kardeşim.
Ne gibi destekler oluyor?
Antrenmanda olsun, psikolojik olarak olsun birbirimizi destekliyoruz sürekli. Çocuk evlerinde yetiştik, hayata tutunduk yani spor sayesinde birçok başarı elde ettik. Şu an önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Orada iyi bir derece elde etmek ve önümdeki maçlara hazırlanmak.